Safiye, senin kapı çalma adetin yok galiba.
Kızım biz kanka değil miyiz? Ne kapı çalması?
Tamam gel hadi.
Neler oldu bir bilsen.
Yine Handan Hanım'la kavga ettiysen hiç dinleyemeyeceğim Safiye.
Ay Handan kim, benle kavga etmek kim ya? Gel otur şöyle, neler anlatacağım. Bu Aslı cadısı savcının karısıyla oğlunu getirdi ya buraya.
Ee?
Savcı biraz önce evi bastı. Ferhat Bey'le birbirlerine girdiler. Sonra savcı karısını da çocuğunu da aldı gitti.
Ya öyle mi?
Tabii ev kalktı indi de senin hiç dünyadan haberin yok. Şey gibi oldum burada. Ne o? Kulede bir kız vardı da saçlarını uzatıyordu. Matmazel miydi öyle bir şey?
Namık Bey bir şey dedi mi?
Ay ne bileyim ben onu görmedim.
Safiye, esas sen bana başka bir şey söyleyecektin. E, önemli gibiydi de. Ne oldu, vaz mı geçtin yoksa?
Sen de hiçbir şey unutmuyorsun kız.
Unutmam ben. Söyle.
Benim velet var ya Kamil.
E, ne olmuş ona? Abidin'den değil mi yoksa?
Kız, benden olup da Abidin'den olmasa sana der miyim? Salak mıyım ben?
Tamam, her neyse. Söyle Safiye.
Bebeğin babası Abidin değil. Anası da ben değilim.
Pardon? Sen ne diyorsun ya? E, sizden değilse kimden peki?
Gülsüm Salan'dan.
Ne?
Asıl bomba, babası kim? Ölsen tahmin edemezsin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.